Sanal dünyada geçirilen saatler gerçek dünyada uykudan ve sağlıktan çalıyor. Telefon başına kaybolan saatler sağlıklı uykunun da önüne geçiyor.
Akıllı telefonlar ve sosyal medya hayatımızın merkezinde. Bu bir gerçek. Ancak uzmanlara göre gece saatlerinde telefon ve sosyal medya kullanmak uyku düzenini bozuyor. Üstelik bu sadece yetişkinlerde değil, okul çağındaki çocukların başarısını da etkiliyor.
Uyusun da büyüsün ninni lafı boşuna edilmiş bir laf değil. Uyurken büyüyoruz. Tabii ki uyku yoksunluğu aynı zamanda fiziksel gelişimi de duraklatan, yavaşlatan bir şey.
Gece yatmadan önce elden düşmeyen telefonlar kaliteli uykuyu çalıyor. Sosyal medya akışı bitmiyor ancak uyku saati çoktan geçiyor. Bir son kez bakayım derken saatler kaybediliyor.
Uyku yakın saatlerde cep telefonu ve bilgisayar kullanımının hem ışığı dolayısıyla hem de oradaki vakit geçirme dolayısıyla uykuyu bozduğunu, uykuya geçmeyi zorlaştırıldığını ve uyunsa bile uyku kalitesini ileri derecede bozduğunu biliyoruz. Bu nedenle uyku saatinden bir saat kadar önce sosyal medya ile ilişkiyi sınırlandırmak doğru olacaktır. Bir mesaj atmak, bir telefonda konuşmayı kastetmiyorum.
Önceden çok kullanıyordum da şimdi günde ortalama 1-2 saati geçmez diye tahmin etmekteyim. İşe gidiyorum <laughs> sonuçta çünkü o yüzden.
Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Fuat Özgen bu durumun ilerledikçe kişide uyku yoksunluğuna yol açacağını belirtti.
Bir uyku yoksunluğu ve uyku yoksunluğunun getirdiği aklınıza gelebilecek ertesi gün dikkat, bellek gibi fonksiyonların bozulmasından yorgunluk, halsizliğe kadar ve birçok fiziksel hastalığa altyapı oluşturması anlamına geliyor.
Profesör Doktor Özgen, sosyal medyanın getirdiği uykusuzluğun 7'den 70'e herkesi etkilediğine dikkat çekerek gece uykusunun önemine vurgu yaptı.
Sabahları vakitlice kalkmak, virgül uykunuz gelince yatmak.
Uykusuzluk yalnızca yetişkinleri değil çocukları da tehdit ediyor.
Çünkü gece uykusunu yeteri kadar almamış bir çocuk derste bir kere uykulu halde oluyor, dikkatini veremiyor, bir takım şeyleri öğrenmede güçlük oluyor. Bunlar zaten bilinen şey. Bunun yanında fiziksel gelişimi açısından da çok önemli çocuklar için.